모르겠지. 굳이 원하면 test me. 넌 불보듯이 뻔해. 만만한 걸 원했다면 Oh wait till I do what I hit you with that do-do-do-do.
Merhaba arkadaşlarım, bugün sizlerle Y G'nin Rose ve Jennie'nin neden orada olduğunu onaylaması hakkında konuşacağız. Abone olup like attıysanız videoya geçelim. Hatırlayacağınız gibi geçtiğimiz hafta, Rose ve Jennie Amerika'daki bir bebek mağazasında görüntülenmişti. Bunun üzerine birçok tahmin atılmıştı ortaya. En sonunda Rose Instagram hesabında bir hikaye paylaşmıştı ve Rose'in bir arkadaşını ziyaret ettiğini, kıyafetleri de arkadaşının yeni doğan bebeği için aldığını anlamıştık. Ancak Rose Amerika'ya sadece bir ziyaret için gitmemiş. Y G iki Temmuz'da yani dün konuya bir açıklık getirdi. Y G'nin açıklaması Rose ve Jennie şu anda müzik üzerinde çalışmak için Amerika'dalar şeklinde oldu. Bu açıklamanın üzerine bazı fanlar Rose ve Jennie'nin bir alt grup olacağını düşündü ancak bence Rose ve Jennie The Movie için oradalar. Benim tahminim bu şekilde, sizin tahminleriniz de varsa düşüncelerinizi yorumlara dökmeyi unutmayın. Videom bu kadardı. Abone olup like atmayı da unutmayın. Haber bulduğum zaman görüşürüz.